Tencereye iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. iki yemek kaşığı da tereyağı alıyorum. Önce tereyağı eritelim. Eriyen tereyağının üzerine iki yemek kaşığı un ekliyorum. Ve unu güzelce kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Hafiften kavurduğum unun üzerine rendelediğim iki tane küçük havucu ekliyorum. Havuçlarla birlikte şöyle bir çevirdikten sonra şehriye ilave edeceğim. Bu şekilde kavurarak hazırladığınız zaman çok lezzetli oluyor. Burada haşlamış olduğum tavuk suyu var. Bir tane de kalça var. Tavuğun kalça kısmının etini ayıklayacağım. Sonrasında çorbamızı ilave edeceğim. Tavuk suyunu da tamamını yine çorbamız için kullanacağım. Havuç ve unu güzelce kavurdum. Şimdi şehriyeden önce tavuk suyunu ekliyorum. Tavuğun suyunu öncesinde süzmüştüm. Hepsini eklemeyeceğim. Şöyle bir karıştıracağım. İsterseniz bu şekilde pişirebilirsiniz. İsterseniz de blenderdan geçirebilirsiniz. Şöyle iyice karıştırıp unun çözülmesini sağlıyorum. Tavuk suyuyla biraz pişirdim. Gayet pürüzsüz bir kıvamı var. İsterseniz dediğim gibi blenderdan geçirebilirsiniz. O şekilde daha pürüzsüz oluyor çorbanın kıvamı ama isterseniz bu şekilde de kalabilir. Kalan tavuk suyunu ilave ediyorum. Yaklaşık altı su bardağı tavuk suyu kullanıyorum. Şöyle bir karıştıralım. iki su bardağına yakın da normal su ekleyeceğim. Normal suyumu da ekliyorum. Burada yarım çay bardağı tel şehriyem var. Tel şehriyeyi ekliyorum. Burada minik minik parçaladığım, haşladığım tavuk kalça var. Onu da ekliyorum. Ve şehriyeler yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Çorbamız pişti. Son olarak bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Yarım limon suyu ekliyorum. Ve şöyle bir karıştırdıktan sonra ocaktan alıp servis yapacağım. İsterseniz maydanozu üzerine koyabilirsiniz. İsterseniz içerisine ekleyip birlikte bir taşım kaynattıktan sonra servis yapabilirsiniz.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Çorbamız servise hazır. Çok kolay ve çok lezzetli bir çorba. Siz de mutlaka deneyin. Şimdiden herkese afiyet şifa olsun.